Babam gelmedi ki.
Heh. Tamam. Evet. Gel şöyle.
Oh, çok şükür Allah'ım.
Gel böyle. Heh, tamam.
Bugünleri de gördük.
Evet arkadaşlar, bugün
Dokuzuncu gün.
Karavan projemize devam ediyoruz.
keyifli seyirler. Aleykümselam. Merhaba arkadaşlar. Bugün karavan yapımımızın dokuzuncu günündeyiz. sekizinci gün sonunda alüminyum folyolu yapışkanlı yalıtım yaptık. Bütün tavan, tabana ve yan taraflara. Üzerine de taş yünü kullandık. Kauf'un taş yününü kullandık. Onunla da kapladık. Davlumbazları da yaptık. Ve dokuzuncu günün sonunda en azından yalıtımının büyük bir oranını bitirdik. Ayrıca ikili koltuk şuraya gelecek. Buraya gelecek olan ikili koltuğun demirlerini de buna göre kestik. Bu araba biliyorsunuz minibüstü. Minibüsten çeviriyoruz. Klimamız da var. Minibüsün diğer demirliklerin hepsini çıkarttık. Altı güzelce temizledik. Delikler vardı. Bu koltukların demirlerin bağlantı yerlerinin delikleri vardı. Oraların hepsini paslanmaya karşı temizliğini yaptık. Daha sonra da antipas sürdük. Antipasın üzerine Dyson'la da delikleri kapattık. Sadece bu demirlerden ön taraftaki ikiliyi kullanacağımız için ön taraftaki demiri kestik ve onun deliklerini açtık. Oraya tekrar yalıtımın üzerine demir monte edeceğiz. Onun üzerine de ikili koltuğumuzu monte edeceğiz.
Şimdi bugün yapacağımız bunun altına da taş yünü yapıp yapmamaya henüz karar veremedik. Taş yünü tam bu kadarlığımız var. İlk önce banyomuz buraya gelecek. Banyonun yerini ayarlayacağız. Bu taraf klasik olduğu gibi yatak ve bu tarafta mutfak olacak. Bakalım. Bugün büyük bir ihtimalle duş kabinin, duşun teknesini keseriz, yerine alıştırırız. Demirleri yaparız yolcu koltuğunun ve altın izolasyonu bitirip üzerine de plywood'umuz var. on beş mi on sekiz milim kalınlığında plywood'u koyacağız. Daha sonra ikinci aşamada da bu plywood'un üzerine ince bir şilteyle laminat parkeleri döşeyeceğiz. Ama bugün yani programımız böyle devam ediyor. Hadi keyifli seyirler. Yer izolasyonunu tamamlamadan önce duş teknesinin zemine oturması için alttaki demirlerini kesiyor, alıyoruz. Daha sonra da yerine yerleştirmek için kenarından dablumbazı gelecek şekilde keseceğiz.
Ya taş motoru lazım değil ki. Neyi keseceksin?
Şunu keseceğim ya bakalım.
Neyini keseceksin?
Şöyle keseceğiz ya işte.
Ha.
Şuraya denk gelecek şekilde. Oraya sadece tahta kalınlığı kadar bırakacağız oradan. İşte ben onları çıkarıyorum. Şu kenar bakalit var ya bak şu. Onu tutuyor.
Bunları mı?
He, şunları sıkıştırıyor. Şunlar var ya.
Şunları.
He. O yüzden yapmışlar onu. Şimdi mecburen o bu tarafta olacak. Bak şunu diyorum kesildi diye. Şuraya bir tane alüminyum geçersin.
Önemli değil ya. Bunun üstüne daha neler geliyor.
Hayır yok.
Şuradan iyi olmuyor.
Nasıl koyacağım? Ya şu köşede olacak ya bu köşede olacak. Şu köşeyi keseceğimiz için mecbur bu köşede olacak. Yani iki alternatif var çapraz koyunca. Bu tarafa gelmez. Yani ya o köşede olacak ya bu köşede.
Şunu çek. Karton diyorsun.
Evet.
Şunları az şu kartonun üstüne bırak şunları.
Tamam tamam. Evet. Kartonda çalışacağız şimdi.
Mecbur bu köşede oldu.
Evet. Yok şu köşe ayağını bastığı yer olacak.
Tamam mı?
Mecbur.
Başka uymuyor zaten.
Yani iki alternatif var. İki alternatiften birini seçeceğiz.
Tutucu geldi.
He? İsmail.
Hı.
Neyle çizdi? Kalem kalem getirsin. Bak şimdi burayı da tahtayla burayı kapatacağız. Burası aşağı yukarı böyle. Burası tamam. Şimdi şu tahtayı
Şu anahtarı koydun mu kullanılan anahtarı?
yok bende.
Nasıl? Ver, anahtarı ver ya, başımızı kaldıralım.
Al. O tahta lazım İsmail. O tahtayı bir versene.
Ne yarar?
Şuraya kadar gidecek bu artık, tamam mı? Bir zaman bu. Sonra da biraz kalır. Sonra da şunu yapacağız.
Bence bu sandığa, oraya yapılan sandığa direkt oturacak.
Yok şunu. Ses yok.
Tamam, kesilecek mi?
Az kaldı. Bak bu da şuraya kadar gelecek. Şuraya kadar gelecek. Yani buraya da şeyini koyduğum zaman az bak.
E bunun şurasını,
Az bak.
şurayı da alsak bu kadar daha yanaşsak ne olur mu?
Niye alsam?
Baksana şurayı şöyle.
Daraltmaya gerek yok ki.
Tabii. Hı? İçe giydireceğim ya.
Olur.
Bunun ne hükmü var? Zaten hiçbir hükmü yok ki.
Yok. Yok yok. Yok.
Bomboş duruyor burada.
İçeri daraltmaz mısın bu sefer banyo ederken bilmem ne var mı? Gir bakayım içine.
Nasıl iş? Sen kullanacağın, yani şu odada dışarıda kalacak.
Bu.
Buranın sana ne faydası olacak? Sen şuranın içindesin sonuçta. Duvara zaten yanaşamayacaksın.
İsmail. Tamam da kolunu molunu yapıyorsun ya.
Fiskiye böyle duracak.
Bu önemli.
Tamam.
İstersen bu burada dursun.
Bu böyle mesela.
Fark etmez.
Senin şeyin böyle mesela. Yani şunun şeyi şuraya asacaksın.
Ha. Tamam. Bak burayı keseriz.
Ahizeyi, duş avizesini şuraya asacaksın. O zaten bu kadar ileri geliyor. Şöyle ahizeyi düşün. Yani duvara zaten yanaşamıyor. Neyse böyle koyalım, fark etmez. Veya şunun şu kenarına alsak, şu sırta bindirsek o da olur.
Yok. Kesebiliyorsak.
Ama o zaman
Ha, o aynen. Girebildiği kadar girer.
burası derinleş. Ya dedim şurayı da şuraya yanaştır. Gerek yok herhalde.
Değil mi? Gir içine.
Hı hı.
Yukarısı daralıyor ya İsmail. Yok yapmayalım. Bak kafana bak. Orası bu tarafa doğru daralacak biraz daha tahta mahta geldiği zaman. O biraz inecek. Rahat olsun ya. Yok yok bulatmaya gerek yok.
Burada bu, bu banyo gibi düşünmeyeceğim. Burada bir duş almak için yani.
Yok tamam da gerek yok ki. Var ya alanımız.
Bir sürü alan var. Gerek yok bu kadar.
Bir sürü de yok. Ha, elli santim şeyi koysan
Tamam. Burada sadece koridor burası. Burada oturmayacaksın ki, koridor burası.
mutfağın tablosu şuraya mı gelecek? Yoksa şuraya mı?
O biraz da, o biraz aşağı gelecek. Oraya çerçeve yapacağız. Heh. Oraya falan gelecek. Oradan elli santim.
Arkanda metre.
elli santimden iyidir. Şurada mı?
Daha parmağımın ucu tam.
Parmağın ucu.
Ha burası.
Biraz buraya gelir o. Şöyle olur. Şu sırt olur bence.
Sırt olursa altmış.
Tamam, altmış yaparız. Yer var çünkü. Burada oturulmuyor. Burada sadece geçeceksin buradan. altmış ise çok iyi. Kaç santim kalıyor burada?
altmış. Ne kadar? yirmi beş altmış da geri kalır. altmış.
Tamam, daha ne? altmış santimlik koridor yeter. Şuraya kadar olacak zaten bu bile.
Yani
Hani rahatsın üstte. Aslanım benim. Ya o kadar kesmeye gerek yok. Bunu dayarız. Yeter. Neyse, yolda düz. Bu böyle düz mü? Gönyeli mi? Düz mü? Düz herhalde. Bunu şuradan.
biraz öyle hayali kesme. Dur. Dur.
Bu buradan düz, buradan kesilecek. Şimdi kaç santim keseceğimize bakacağız.
Bunu önce o şeyi duvara oturtturup kesmek daha şey.
Herhalde şuradan keseceğiz.
Nereden beri?
Aha.
Şöyle.
Bak. Artık ka- kaç santim? Şuraya kadar şu gelecek. Bak. Şu gelecek ya oraya.
Hı hı, onu o zaman
Bu geldiği zaman bu buna dayanacak.
iki buçuk santim falan. İşte oranın dablumbazı yapılıp da bulması daha mantıklı bence.
Şu kadar işte. Nasıl?
Oranın dablumbazı diyorum yapılıp da bunu oturtturmak daha mantıklı.
Az gel. Şurada şimdi şuraya koyalım bir.
Yok. Anahtar. Anahtar yok bize.
Şurada.
Şunu çek.
Daya bakayım. Tamam mı?
Çek elini. Elini kolunu çek.
Düzgün mü?
Böyle değil şey düz.
Düz. Tamam. Şimdi burada da plywood da şöyle gelecek ya. Bu düz mü?
Ben de oranın sandığını yapmadan onu diyeyim koymamak lazım. Şey kesmemek lazım.
Niye? Ah, nasıl kaçacağız kaçacağız ya. Tamam, şuradan bu kesilecek. Buradan da bu böyle.
Hı, tabana kadar ince.
Tabii. Yapılmaz ki. Şuraya gelecek de. Neredeyse bu kadar keseceğim. Aha.
Peki buradaki alan, ben şunu az bunu ver bu tarafa.
Abi bu daha fazla olmasın. Oraya gitmesin.
Az bir dakika enişte az gel bak yanlış iş yapıyorsun. Yani ben tartışalım senin dediğin gibi keser doğrar biçer hiç sıkıntı yok.
Tamam. Söyle.
Ama yanlış iş yapmayacağım.
Şurada bu kadar boş alan kalacak.
Yani bunu bir sefer kestimin olay bitti. Daha geri dönüşü yok.
Tamam. Bak burada
O yüzden şimdi şu koltuk nereye geliyordu burada?
benim aküm gider oradan.
Akün gitmiyor bak bu kadar boş yer var.
Abi gidiyor.
Hemen hayali akün gider deme. Teşkilatı bir daha koyalım, oturtturalım, boşluğa bakalım.
Yani boşluğa bakalım. Bence yani onu oradan kesip tekrardan onun izolasyonu bilmem şusu busu oturtturması, bağlaması dünya kadar köşeli şey çıkacak sana orada. Köşeli işçilik çıkacak orada. Banyon tam köşe bile olmayacak burada. Yani şurayı kapatacaksın ya. İçeride şurası bile köşe olmayacak sana. İçeri giydiriyorsun. Bir böyle. Burada dünya kadar alan var bence. Koltuğun geldiği yer nereydi? Koltuğun en fazla sırtı bak şuraya geliyor değil mi? Aa buralarda bir yere geliyordu. Şuradan kestik bunu. Şuraya bıraktıydık. Ayakları bir daha kestik.
altmış santim oradan ölçsen.
Şu ayağı hemen ölç bana bir.
At, at, altmış santim masaya ölçsen oradan.
Nereden?
Şuradan altmış santim masa gelecek.
Bana ayağın ölçüsü lazım.
Tamam ayarlayacağız da mas, masadan sonra olacak ya ayak.
Masanın ölçüsü lazım değil. Şura mıydı o?
Oraya dayayacağız. Yerden de ölç. Fark etmez.
Aha altmış.
Tamam. Oraya geldiği zaman
altmış. Banyoya ne kaldı? altmış. Sıfırda mı orada? yetmiş beş santim. yetmiş beş santim. Onu ben oradan almaktansa şuradan alırım bir beş. Hatta hiç almam bunu. Çünkü niye diyeceğim? Burada ne kaldı? yetmiş beş santim.
lan cam böyle ortada olacak ya bu tarafa bir yerde.
Nasıl cam orada olur? E olsun da enişte camın ne işin var senin?
Oraya da cam kenara gelecek.
Camı zaten o camla zaten kapatıyorsun orayı. Orayı gıda değerlendirme. Orası bitti.
İsmail buradaki küçük alan bana lazım olmayacak ki.
Ama bu, lazım olmayacak da bak şimdi sen şimdi bazı işi sen çok yanlış yapıyorsun.
Bak yatak burada bitecek.
Bak ben gördüğüm kadar başından beri takip ediyorum. Onu kesmesi bir şey değil. Bir şey değil bak. Şimdi onu oraya kadar girdin.
Girdim.
Banyoda şu kadar yeri daraltma diyorsun. Bunu buraya kadar geçirdiğin zaman şurada kullanım alanın kalıyor banyoda. Bak şimdi.
Nerede?
Aha banyoda. Banyoda bu kadar kullanım. Buradan sonrasını çizdiğin yer bura bak. Ben görüyorum onu.
Tamam.
Aha burası kaldı sana. Görüyor musun? Hem daraltma diyorsun.
E dibe girme baksana burada bu kadar yer var ya.
Ya.
Buranın üzerine de bay şey gelecek ya İsmail. <clears throat> Lavabo gelecek ya. Şu kutu yapacağız ya. <clears throat> Kutunun üzerine lavabo koyacağız. Kutu arkada kapanmış oluyor. Kutu neredeyse şuraya kadar çıkacak sonra. Lavabo da şurada olacak. Tam şu köşede de lavabo olacak. Böyle yapar.
Yani lavabo yine burada olsun. <clears throat> İçeriye koymayacaksın banyonun içine sonuçta.
İçinde olacak işte.
Banyonun içinde olacak. Bunu buraya soktuğun zaman bir de buraya lavabo koyduğun zaman kaçlık lavabo koyacağım buraya?
yirmi üç santim falan.
yirmi santimde lavabo koyacaksın.
Oraya niye koyuyorsun lavabo? Lavabo buradan versene.
Nereye? Ya ben işte şurayı kestik ya, niye anlamıyorum?
İsmail kestik de buradan yukarısı da kesik değil ya.
Az, az geri kaç. Az geri kaç.
Az kesik değil ya, bak şuraya koyacaksın. Bak şunu kestik ya, buraya kadar geldi ya. Aha buraya da olacak lavaboda.
Banyonun içinde değil mi bu lavabo?
Lavabo içinden mi bak? Burada olacak.
Peki az bir saniye. Tamam orada olacak.
He.
Doğru orada olacak. <clears throat> Gel şimdi.
Tamam.
Aha sana.
Bırak.
Biraz geri git.
Tamam, daha gelme.
Gel şurası ta- şey tahta.
Hı.
Bu kadar.
Bu kadar.
Ha, şurada olacak. Bak şöyle geliyor ya.
Tamam, orada olacak. Ee, şu da lavabo yirmi santim.
Ya değil, şuradan ölçsene lavaboyu. Niye buradan ölçüyorsun lavaboyu ama?
La davlumbaz burada ya, buraya çıkacaksın ya yukarı direkt.
La davlumbazı buraya koymayacağım ya. Şuraya koyacağım ya lavaboyu. Lavabo, davlumbazı benim ne işim var? Bak şöyle geliyorsun ya. Böyle gidiyor. Burası boş. Bak burası banyonun içinde kalmış. Davlumbaz böyle geliyor.
Şu şimdi şu şuraya girmedi mi? Girdi.
Girdi bak. Davlum tabanda kaldı.
Şuran kaldı mı senin şimdi?
Üstte kalmadı. Üstün benim buradan başlıyor.
La aha bura yok ya böyle. Bura yok ya.
La olmasın. Üstünde var ya. İsmail üstü var ya. Üstü buradan gidiyor.
E var üstü.
Tamam. Üstü bunun hizasından şuraya koyacaksın lavaboyu. Yani o ölü alanı lavaboyla değerlendireceğim. Bir daha burayı kesmiyorum ki. Burada kalıyor zaten. Lavaboyu buraya koymuyorum bak. Buraya koymuyorum. Lavaboyu şuraya falan koyuyorsun. Şuraya koyduğun için ya ne kadar maksimum olursa o kadar iyi olur.
Peki şu arada sana kaç santim mesafe lazım sana? La bir akü koyacaksın ya, maksimumuna daha ne yapacaksın?
Ya akü maksimum olursa mikrodalganın kırk santim kırk beş santim falan var. Onu da koyacağım eğer bulabilirsem. Ya bana burada lazım değil ki bu alan.
yetmiş beş santim. Şuraya bak. Az getir şunu az yerine. Az yerine tut şunu. Tut.
İsmail olmaz öyle.
Tut. Yok senin dediğin gibi keseceğim ben onu.
Tamam öyle kes onu.
Keseceğim de hesapların hiçbir şekilde o kadar yanlış iş yapıyorsun ki.
İsmail çok şey yaptı.
Bazı yerden bakıyorsun iki santime cingenlik yapıyorsun.
Ya tamam dedim ya, keselim dedim ya, oraya bir şey demedim ya İsmail.
Bak şimdi şu, yok yok az bak az bak enişte az bir saniye. Şurada şimdi aşağı yukarı kırk santim mesafe kalıyor. kırk santim.
Bunu böyle koyarsak kalmaz.
Hala kalmaz diyor. Ben aha ya ayağın geldiği yer. Aha burası ya. Bak şimdi ayağı ölçüp geleceğim sana.
Ama kaç santim şey yok, tamam o işte.
He?
O çizgi işte. O çizgiyi bu tarafa geçmedim.
Ee, bu kırk santim nasıl yetmiyor? kırk santim akü yok. Akünün geleceği yirmi beşe otuzdur, otuz beştir, bilmem nedir.
iki santim, iki santimde dört santim daha düş.
Selamun aleyküm.
Neyden düşsün?
Şunları.
E düş.
Kaç kaldı?
Düş otuz beş
Terlikleri çalayım.
dört.
kalsın. beş santim daha düş. beş santim daha düş. Kalsın otuz beş.
İsmail buradaki boş alanı ne yapacağım ben? Dolap mı yapayım buraya? Buraya ne, ne yapayım burada? Şu incecik,
Or
Dışarıya mı?
ince uzun bir şey olacak burası böyle.
Dışarı biz dışarı.
Oraya dolap dolap mı bırakacaksın?
Lazım.
Evet.
Dolap bırakacağına
Geliyor mu?
Niye
yatağına pay bırak bu tarafa.
Sen ne yapacaksın?
yatak yapayım ama yeter da bir kırklık yatak bile çok.
Sanki sen, sanki bir şey yap.
bir altmış bizim evdeki kadar yatak olmuş orada. Ne gerek var?
Ara, ben ne diyorum biliyor musun? Şu ara boşlukta hiç yaramayan yerde şurası gepgeniş alan. Bak gepgeniş alanı dara düşürüyorsun.
Hı.
Hiç kullanamayacağın bir aküyle bir pano bir nedir ısıtma dalgası koyacağın şura için oradan ne yapıyorsun? kırk santim alanı daralt. Yani oraya yatağın yanına masaya bağ oraya bir tane kırk santimlik yan yana koy kendini.
Ya tahta şey olacak üst tarafta da.
Şey,
Dolap olacak.
olsun dolap. Dolabın geleceği yer şura. Yatağın üstünden böyle otur abi böyle. Aa burada.
Şurada yatak.
Hı.
on beş santim de sünger. Şu kadar var mı on beş santim? Tahtayı şuraya dayadık. Üzerine on beş santim sünger geldik. Buradayız. E oradan zaten şurada da dolap olacak. Buraya oturamazsın.
Dolabı katlı koy. Kaldır dolabı yukarı burada. Çekme yap.
Nasıl çekmiyor?
Deli dolap hiç koyma buraya.
İyi de niye? Abi böyle yapmak varken niye öyle yapalım?
<laughs> Doğru diyorsun. İşin kolay varken, daha kullanım şeyi varken niye?
Abi bak şunu keselim dedin ya. Kabul. Şuradan gelebiliriz.
Yok ona da da.
Koridoru açmış oluruz. Rahat olur. Okey. Ama bunu oraya koymayacağız. Bunu mümkün olduğu kadar buraya koyacağız.
Biz şimdi şunu bir kaldıralım. İşimiz bu değil şimdi. Şu yan duvarlara bir geçelim.
Yan duvara ne geçeceğiz?
Nasıl ne ne geç? Aldığım şeyleri kesin, ne keseceğim?
İnce çıtalar falan olacak. Nereye şey yapacağız?
Aa bunları bu kenara sıfırlanacak. Karşıya doğru oraya sıfırlanacak. İki parça halinde.
Peki şu şeyi ne yapacağız?
Bütün zaten geçirmiş. Neyi?
Ama onu yapmam için benim ilk önce kabloları geçirmem lazım. Kablolardan sonra duvar kapı. Elektrik ve su tesisatını geçir.
Ha buralar bomboş.
Boş tamam tamam da akü burada.
Buradan yürüyecek zaten.
Akü ya burada ya orada işte. Duruma göre bakacağız. Akü oradaysa oradan geçeceğiz. Ama akü buradaysa bütün kablolamalar, teşkilatlar hepsi bunun arkasında kalacak. Bak. Şunun arkasında kalacak. Buradan bak delikler var ya. Şu deliklerden yukarıya doğru vereceğiz hep şöyle. Oradan da artık dağılacak. Ama aküyü oraya koyarsak da şu deliklerden dağıtacak. O zaman sorun yok.
Fark etmez. İki tarafta da gidiş.
Biz yeri yapmayacak mıyız? Yeri şundan yapmayacak mıyız taş?
Yok yok taşın üstüne.
Niye?
Gerek yok bence. Çok gereksiz. Ha buralar bunda bak bura.
Ya bu sıcak durmaz ki. Sen dedin ya şu kadarcık bir yer bile kaplamıyor diye.
Onun için yok kaplamıyor. Bir şeyi de yok yani. Basıldığı zaman şu kadar bu kadar ısı yani bunun daha üstüne bu gelecek. Bunun altına şilte gelecek. Yani onu bir daha şeye gerek yok. Hep yığılacak çünkü. Taşınına gerek yok altına bir daha. Ama ille de atacaksan laminantın altına at. Ha?
Laminatın altına olmaz. Laminatı kaldırır.
Laminantın altına koyacaksın.
Bunun altına bunun altına olur da laminatın laminatı onlar geçmeli ya.
Üstüne şiltayı sereceksin.
Orada bir baskı olabilir ama bu üzerine koyduğu zaman bunu artık daha bir şey yapamaz. Ne dersin, pazartesi veya salı gider miyiz aküyü almaya?
Olur da her zaman olur.
O zaman da şurayı da vidalarız. Ama yün yapalım diyorum ben aşağıya. Sıcak olsun komple. Üzerine de tahtayı koyalım, sabit kalsın. Var mı malzememiz? Şunun altına gelmeyecek tabii. Arayayım adamı.
Ara. Lityum aküyü sok. Bak burada kaldı dünya kadar yer. Bunu kesmesen bile aküyü oraya koyduğun zaman
Kes İsmail, kes. Orada bir sürü dolap yaparım. Orada hem çok yer kalmış olacak.
onu nasıl izolasyonu nasıl tutturuyorsun sana?
Neyi? Buraya zaten lavaboyu dümdüz aşağıya kadar, yani şu kutu yapacağız ya. O kutuyu zaten dümdüz yapacağız şöyle.
Aradığınız kişi şu anda telefona cevap veremiyor. Sinyal sesinden sonra kendi
Tamam. Lavabo tezgahları gibi düşün.
Şöyle lavabo tezgahları gibi düşün. Tamam mı şurayı? Şurayı da kapattık ya. Buradan da bir içine bir şeyler konulabilecek. Sabun duşuydu, tıraş makinesiydi. Onun üzerinde de lavabo.
Aşağıda onun altına hiçbir şey koyamazsın su gelen yere.
Niye? Su lavabo burada ya. Bizim evde de öyle ya.
Ha orada. O evdekiyle orada duş alacağım. Duşun suyu vurmayacak mı oraya?
E işte buraya yalıtım yapacaksın. Hazır satılıyor. üç bin beş yüz.
Bu lavabo ne tarafta kalıyor? Banyo tarafında mı? Bu tarafta mı?
Bu tarafta kalacak.
Ne tarafta?
Ha burada. Ha şurada olacak. Şurada lavaboyu düşün. Şöyle yirmi üç santimlik. Şurada lavabo var. İşte şu davlumbazın geldiği kadar da
Peki oraya lavaboya gerek var mı? Burada lavabom var.
abi pis ellerle falan orada tuvalete gerek
La banyoya bura.
yok. Tamam da alacağın şey duş alacaksın ya.
Banyodan temizlik mi? He.
Berberdeki duşları düşün. Yani buraya takıyorsun ya lavaboya. Bunu çıkartıp yukarıya takıyorsun. Duş alıyorsun. İçine sokuyorsun, bitiyor. Yani oraya ayrı bir duş evdeki gibi.
Şimdi oranın önce davlumbazı koyulacak. Bu ona göre kesilecek, ölçüsü alınacak. Bunu şimdi hayali kesmek bir şey, bunun kesmesi bir şey değil.
O zaman ama zaten sen diyorsan ki hani şu bunun altında kalsın. O zaman zaten direkt döşeyelim. O zaman hesaplamaya gerek yok. Hani keser miyiz diye düşündüm. Bunu altına girmeden. Yükseltmiş olacağız ya. Zaten ayaklardan biraz kurtardık bayağı. İsmail orası nereye denk geliyor? Yok sırt önemli değil. Şu altta bir şey var mı onun altına giden? Şu orta direk gibi duruyor ya.
Yok. Ora boş herhalde.
Orta direk gibi duruyor ya.
Ha. Çift kat saca denk gelirse gelmez herhalde. Az daha geri gidecek değil yirmi santimde.
Ha, şuraya git. Gel bakayım.
yirmi santim daha gitti mi bir yere denk gelmez.
Biraz alt tam. Şöyle. Burası değil mi?
Tamam buradan geçeyim.
Orada önemli bir şey mi orası?
Yok yok. Yok yok bura tamam, burada bir şey yok.
Yok yok şurası.
Bir delik açtım zaten.
Hop!
Çift katın olduğu yer. Oo sağ ol enişte.
Enişte sen yoksun.
İyi, kolay gelsin.
Bak neler yaptık biz.
Vay maşallah, iyi güzel iyi.
Tamam şunu da kapatalım.
İnşallah iyi olur inşallah.